Da içse doğru bildiğinden şaşmazdı. Çok açlık çektik. Çok sefalet gördük ama yine de mutluyduk. Durdum işte. Öyle rahatlık uğruna onurunu ayaklar altına almazdı.
Rüzgarlı Tepe dizimizin yeni bölümünde, Zeynep Halil'i yeniden ölümle burun buruna gelmesiyle kendini sorumlu tutacak, Halil Zeynep'in hala onu deliler gibi sevmesinden dolayı yaşadığı bu duyguyu kullanacak, bu da Zeynep'i Halil'le daha fazla yakınlaştıracak, Songül Halil ve Zeynep'in bu evcilik oyununun gerçek olmaması için yeni planlar kuracak, Songül Asu ve Canan'ın ortadan kaybolduklarını düşünse de, Canan Halil ve Zeynep'e büyük bir ipucu bırakacak, tabii Songül'ün sonu o kolyenin gün yüzüne çıkmasıyla ortaya çıkacak, Tülay Zeynep ve Halil'in evlenmesiyle çiftliğe döneceğini düşünecek, tabii Songül asla buna izin vermeyecek, ama Halil Zeynep'in ailesini sahip çıkacak ve Songül'ü karşısına alacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.